Peki şimdi filmde Ali Baba ve Yedi Cüceler, yani Ali Baba ve Kırk Haramiler'den Ali Baba'yı almışsın.
Hmm.
Ee, Yedi Cüceler'den <laughs>
Oradan çaldım. <laughs> Bu sefer kolayına kaçtım.
direkt bir masal.
Evet, kırk haramiler gelmedi. Rakamda anlaşamadık.
Yedi Cüceler'den de Pamuk Prenses'i çıkan. Yani bir masal hikayesi. Masal mı bu? Masal mı anlatıyorsun bize?
Masal mı anlatıyorsun bize?
<laughs> Masal mı?
Ya filmin adı tabii el, elbette o iki masalın e, çarpışmasından oluşuyor ve e, bizim kahramanlarımız, Çetin'le benim oynadığımız kahramanlar cüce satıyorlar. Cücaciye işindeler. Bahçelere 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 süs cüceler satıyorlar ve Avrupa'ya açılıyorlar öykümüz gereği. Ve bu öykü sırasında kah Ali Baba ve Kırk Haramilere benzeyen, kah e, Pamuk Prenses ve Yedi Cücelere benzeyen, kah işte diğer masallara öykünen bazı şeyler oluyor. Ama yani bu çok filmin en derininde bir yerlerde, yani tasarlarken ancak. Ama bize yansıyan bir e, kaçma kovalamacalı aksilikler komedisi üzerine kurulu karakter e, yoğun, yani karakterlerin olduğu bir karakter komedisi aslında.
Peki masal sever misin abi? Sen böyle hep böyle küçükken masal, mesela Can abi sana masal anlatır mıydı küçükken? Yani öyle bir...
Tövbe.
Ya böyle bir abi kardeş, Allah aşkına hani abisi tarafından masal anlatılan birisi var mı ya bu?
Ne yaptın sen bizi ya? Yok.
Bu ileride bir travmaya yol açmaz mı ya? Az az kaysana yanına yatacağım. Yani masal anlatacağım ben.
Ne yapıyorsun?
Yok yok, öyle bir aile değildik yani.
Masal anlatıyorum.
Gayet.
Peki böyle masal dinle sever miydin abi? Hiç masal küçükken anlatan biri olmadı mı?
Yok, biz genelde masallara alaycı yaklaştığımız için, yani işte geçen gün bizim başka bir filmde bir replikti. Yani biz masallara hep alaycı yaklaşıyoruz ve onları bozup deforme etmek üzerine. Yani kırmızı başlıklı kız ormanda gidiyor da işte kurt geliyor, neden ellerin büyük falan. Yani bunlara pek...
<laughs> Size itimat etmedi.
Yani bizim aklımıza hep başka şeyler geliyor bunları dinlerken yani. Hani hayırdır kurt yani. Yani ama amacın ne yani?
Çok iyi.
Yani masallar masalları deforme etme üzerine tabii bir eğilimimiz olduğu için karikatürden kalma bir şey. Ya da işte benim zamanında yaptığım birkaç espriden bir tanesi, hani Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, yani anladın mı? Yedi tane adamla bir evde sırf cüce diye. Yani sırf cüce diye niye sempatik olsun, anladın mı yani? elli yaşında adamlar yani. Ee, bilgin olsan ne olur, uykucu olsan ne olur. Yedi tane adam neticede. Yani onun çorabını, onun donunu yıkamaktan nasıl bir Pamuk Prenses?
Senin en sevdiğin cüce hangisi abi?
Ee, onun adını bu arada yayında veremem. <laughs> Çünkü bizim bildiğimiz yedi tane cüce var. Aslında birçok cüce var yani. İsimler, yani uykucu, bilgin, neşeli. Bir şey fark ettim ben, insanlar sayamıyor cüceleri. Yani yediyi tamamlayan çok nadir. Yani uykucu, bilgin, neşeli, o kadar. Arkayı dörtleyelim. Yani geri, geri, gerisi yok.